Şeytan, mel'unu melain şeytan, güneşin batıdan doğacağı günü biliyor ve bekliyor, biliyor musun bunu? O da biliyor güneş bir gün batıdan doğacak. Ama Allah o günü sakladı ya, şeytan o günden önce tövbe etmeyi umut ediyor. Şeytan alim, şeytan çok alim. Meleklere yıllarca ders anlattı şeytan. Tabi melek değil, şeytan cinlilerden, melek taifesinden değil. Şeytan cinli taifesinden. O kadar alimdi, ibadet etti, meleklere ders anlatacak noktaya geldi. Vaaz veriyordu böyle, vaaz ediyordu. Ama ne oldu? Bir kibirlendi, şeytan oldu. Şeytan oldu. O umut ediyor. Güneş batıdan doğmadan önce tövbe edeceğim, Allah affedecek diye. Ama ansızın, hiç tarihi belli değil. Güneş batıdan doğduğu gün bütün şeytanları toplayacak, diyecek ki artık tövbe kapısı kapandı. Çünkü güneş batıdan doğduğu gün hiçbir tövbeyi kabul etmeyecek Allah. Çünkü Allah gayba iman edilmesini istiyor. Görmediğine iman etmeni istiyor. Güneş batıdan doğduktan sonra artık gözler görmüş oldu.